Herkese merhaba değerli izleyenler. Yine bir anında analizle huzurlarınızdayız Hakan Aygün'le birlikte. Hoş geldiniz Hakan Bey. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi hemen hızlıca başlayayım. Muharrem İnce Memleket Partisi Cumhurbaşkanı adayıydı. Ta ki birkaç saat öncesine kadar. Çünkü adaylıktan çekildiğini açıkladı. Fakat şimdi bakıyoruz seçmenin de kafası karışmış vaziyette. Öncelikle şunu söyleyerek başlayayım. 14 Mayıs pusulaları artık değişmeyecek. Yani Muharrem İnce adaylıktan çekilmiş olabilir, doğru. Ama pusulaya baktığınızda Muharrem İnce'yi de göreceksiniz. Öncelikle onu söyleyelim. Yani İnce'nin ismi de olacak, fotoğrafı da olacak, pusulada yer alacak ama aday olmayacak kendisi. Ki 14 Mayıs'ta İnce'ye verilecek olan oylar da olabilir. Hala da o pusulaya basmak isteyenler olabilir. Fakat yurt dışında verilen oylar da geçerli olacak. Öyle de bir durum var. Yani Muharrem İnce biraz bu açıdan geç açıklamış oldu adaylığını çekeceğini. Yurt dışındaki oyların geçerli olması hususu da var. Fakat ne dedi onu hemen söyleyeyim. Motomot cümleleriyle söyleyeyim. Adaylıktan çekiliyorum. Bunu memleketim için yapıyorum. Bahaneleri kalmasın. Yoksa seçim sabahı bütün suçu bize atacaklar. Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekiliyorum şeklinde konuştu. Muharrem İnce niye çekildi ve sizce kime yarar?
Şimdi konuşmasına bakıldığında iki şey öne çıkıyor. Aleyhindeki kampanyadan etkilendiğini, ortaya saçılan video kasetten etkilendiği, onun sahte olduğunu söylüyor, kafasının monte edildiğini söylüyor. Bunun da işte tespit edildiğini, teknik olarak da tespit edildiğini söylüyor. Sanki bu aleyhindeki kampanyalardan çok etkilenmiş gibi geldi bana. Çok etkilenmiş gibi geldi. Gene işte sahte dekontlar, ona bazı paraların verildiği, saraydan bazı paraların verildiği. Şimdi öyle bir gerçeklik var ki Muharrem İnce'nin adaylığını herhalde Erdoğan'dan çok isteyen yoktu. Çünkü karşı tarafı bölüyor diye. Bu da onun üzerinde bir olumsuz kampanya oluşturmuş durumda. Ama ben bugünkü açıklamasına baktığımda hakkındaki yayınlardan çok rahatsız olduğunu hissettim. Hepsinin yalan olduğunu söylüyor ama onlardan rahatsız olduğunu hissettim. Oysa bence asıl rahatsız olduğu ya da olması gereken şey oy oranının kampanyaya başladığından bu yana düşüşe geçmesiydi anketlere göre ve yani neredeyse %1'lere kadar inmesiydi. Bazı anketlere göre, bazılarında da yüksek görünüyordu. Bence o aradığı havayı bulamaması da onun depresif düşüncelerini tetikledi diye düşünüyorum. Bu aşamada yalnız öyle bir açıklama yaptı ki benim açıkçası biraz canım da sıkıldı. Sanki böyle lanet okurcasına, tırnak içinde lanet okumadı ama okurcasına. Yani böyle bir Ha, görün siz halinizi, hep bana bağladınız birinci turda kazanılamayacağını. Halbuki bak ben olmayınca sanki siz de görürsünüz. Ertesi gün görürsünüz gibi açıkladı. Yani bana rağmen, çekilmeme rağmen bu oy oranını %50'yi geçemeyeceğini görürsünüz gibi sanki bir dip duygu hissettim. O çok canımı sıktı. Belki ilk günlerin tepkisiyle, bu kararı açıklarkenki tepkiyle öyle konuştu. Biraz savunmada defansif kalarak konuştu diye ümit ediyorum. Yani ben Muharrem İnce'den şunu beklerdim açıklama olarak. Hiç o hakkındaki iddiaları, şunları bunları tek cümleyle geçip onlar fasa fiso ama kamuoyunun bunlardan da etkilendiğini de biraz görerek oy oranlarımın da istediğim hedeflere gelmediğini görerek ve bu tarihi bir seçim olduğu için buradaki kendime en yakın aday olarak da Kılıçdaroğlu'nu gördüğüm için Kılıçdaroğlu lehinde çekiliyorum. Kılıçdaroğlu'na bu aşamada destek verilmesi benim için daha önemli demesini, yani bu netlikte bir açıklama yapmasını beklerdim. Dediğim gibi açıklaması daha çok hani iddialardan sonra, hakkındaki iddialardan sonra bir geri çekilme gibi algıladım ki öyle olduğunu zannetmiyorum. Asıl onu endişelendiren tablo oy oranlarının hiç beklediği yere gelmemesi, hatta bir düşüşe geçmesi olduğunu düşünüyorum. Ama bunu işte aylar öncesinden de söylüyorduk. Yani bir ay öncesinden en son tahlilde buraya doğru gelecek, daha iyi bir tutum sergilemeli ve daha net olmalı diyorduk. Şimdi sonuçta Muharrem İnce'yi ve onu sevenleri de üzmemek gerektiği düşüncesindeyim. Çünkü orada hala bir takım tepki oyları, bir yenilgi oluşmuş olabilir. Yani biz muhalefet içinde bir yenilgi aldık, bu kadar inandık, olmadı deyip sandığa gitmeme vesaire gibi tepkiler olabilir veya Kılıçdaroğlu'na oy vermeme gibi tepkiler olmalı. Ama olabilir ama bence hep büyük manzarayı düşünmeliler. Yani büyük manzara nedir? Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu? Yani o temel soruya İnce'nin ve İnce'yi sevenlerin odaklanması gerekiyor. İnce'nin baba ocağının CHP olduğuna odaklanılması gerekiyor. Yani açıklama biraz daha tepkiseldi. Daha net bir açıklama yapsa belki bu önümüzdeki 1-2 gün için onu daha da netleştirir. Daha da şık olurdu. Yanlışlıkla da kendime bana basmayın oy, ben istemiyorum, Kılıçdaroğlu'na verin dese bence çok daha iyi olur büyük düşünmesi açısından.
Evet, şimdi şunu da hemen söyleyelim. Biliyorsunuz Sinan Oğan ve Muharrem İnce'nin oylarının toplamı %5'i geçtiği takdirde, yani çoğu ankette böyle söyleniyor. Anket adı ve ayrıntısı vermeyeceğim yasaklardan dolayı. Ama seçimin ikinci tura kalması garanti gibi bir yorum, analiz vardı. Şimdi tabii Muharrem İnce geri çekildi, adaylığını çekti. Tabii pusulada hala ona oy basanlar olursa Bilemiyoruz. Belki bir protesto mahiyetinde basabilirler. Bilemiyoruz ancak ben şu şekilde yine yorumlar duyuyorum. Zaten Muharrem İnce %1'lere %2'lere kadar düşmüştü diyenler var. Ama Sinan Oğan için de %5'i geçmişti diyenler var. Yani tek tek anket vermeyeceğim fakat böyle de yorum var. Yani Muharrem İnce olmasa dahi ikinci tura kalabilir öngörüsü de paylaşımı da yapılabiliyor kimileri tarafından.